Arkadaşlar merhaba, Hedef Dedektör'den Taner ben. Arkadaşlar bugün sizlere Seos efsanesinin Seos T T iki bin elli. Bakın arkadaşlar, cihaz sadece altına duyarlıdır. Ben sadece altın arıyorum, altın bulmak istiyorum diyen abiler için söylüyorum. beş yüz metre mesafe tarama yapar, on iki metre derinlik alabilirsiniz. dokuz voltluk pille çalışır. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Çöpe atılan piller. Hedef Dedektör YouTube kanalımızda Seos T T iki bin elli yazdığınız zaman arazi test videosu da mevcuttur. Ayrıyeten sabah dokuz akşam sekiz telefonlarım açık. Ta-, e, Taner Taşkın ben. Alo diyebilirsiniz. sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarım açık. Ta-, e, alo diyebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, kredi kartında olur düşünüyorsanız hedef dedektör nokta com sitemizden on yedi bin beş yüz bölü dört taksitle alırsınız. Nakit alma imkanınız varsa da P T T kargo ile gönderiyorum. Kutunun içine bakıyorsunuz. on beş bin lira ödeme yapıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, sadece on beş bin lira. Kargo masrafı her şeyi dahil. Ben sadece altın arayacağım, altın bulmak istiyorum diyorsanız altın beş yüz metre mesafe tarama yapar. on iki metre derinlik alabiliyorsunuz. YouTube kanalımızda da Seos T T iki bin elli yazdığınız zaman da önünüze düşer. Oradan da cihazı nasıl kullanıyorsunuz? Ayrıyetten cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, iki sene servis garantili. Kutunun içine bakıyorsunuz, on beş bin lira ödeme yapıyorsunuz. Arkadaşlar defineyi bulmak istiyorsanız hedef dedektör nokta com sitemizden on yedi bin beş yüz bölü dört taksitli veyahut da P T T ile gönderim, kutunun içine bakarsınız, on beş bin lira ödeme yaparsınız. Seos T T iki bin elli YouTube kanalımızda yazdığınızda arazi test videosu da mevcuttur. Arkadaşlar Hedef Dedektör bir markadır. kırk altı senelik firma. Yerimiz yurdumuz değişmeyen adresimiz. Bakın kırk altı senelik firmada ben yirmi altı seneden beri ekmek yiyorum. Telefonlarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarım açık. Alo diyebilirsiniz. Adresimizde Galata Kulesi'ne çıkan yokuşun hemen başındayız. Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy İstanbul. Değişmeyen adresimiz kırk altı sene. Dile kolay. Kargo masrafı her şeyi dahil on beş bin lira. Seos T T iki bin elli. Alana şimdiden hayırlı olsun. Şimdilik iyi günler.